Lenen kısır tarifi geldi. Hadi başlayalım. Bu bardağı ince bulgurumu borcamıma alıyorum. Az yapacaksanız bir su bardağı da olur. 2 su bardağı bulgura 1 su bardağı sıcak su ilave ediyorum. Karıştırıyoruz. 10 dakika strece sarılı bekletiyoruz. İçerisine bir büyük soğan, 4 diş de sarımsağımızı ilave ediyoruz. Soğanlarımız kavruldu. 1 yemek kaşığı tatlı biber salçası, 1 yemek kaşığı domates salçası. Kavuruyoruz. İnce bulgurumuzun üzerine ilave ediyoruz. Pul biber, nane, tuz, kimyon, karabiber, tatlı toz biberini de ilave ediyorum. Eldiven takıp böyle elinizle de yoğurabilirsiniz. Kıvırcığımızı ince ince kıydık, ilave ediyoruz. Maydanozu da ince ince kıydık. Taze soğan da ilave ediyorum. Kabuğu alınmış bir adet domatesimizi ilave ediyoruz. Nar ekşisi ilave ediyoruz. Bir adet limon suyu, zeytinyağı karıştırıyoruz. İşte bu kadar basit.